Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantarlı makarna tarifi vereceğim. Bunun için bir tenceremize bolca su koyuyoruz. İçine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz ve kaynayan suyumuzun içine makarnalarımızı ilave edip haşlamaya bırakıyoruz. Makarnalarımız burada haşlanırken bir tavaya yarım yemek kaşığı kadar margarin, yarım çay bardağından biraz az sıvı yağımız var ve daha önceden doğramış olduğumuz bir adet kuru soğanımızı kavurmaya bırakıyoruz. Soğanı çok sevenler biraz daha fazla kullanabilirler. Daha bir lezzetli oluyor. Ardından mantarlarımızı ilave ediyoruz ve kavurma işlemine devam ediyoruz. Kavrulan mantarlarımızın içine bir yemek kaşığı kadar salçamız var. Onu da ilave ediyoruz. Ardından bir çay kaşığı kadar karabiber ve bir çay kaşığı kadar da kekik ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Mantarlarımız kavruldu. İçine bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da ilave ediyoruz ve bekliyoruz. Daha önceden haşlamış olduğumuz makarnaların suyunu süzüp hafif bir sudan geçiriyoruz. Ve kavurmuş olduğumuz mantarların içine ilave ediyoruz. Evet, mantarlı makarnamız hazır. Servis tabağımıza alıyoruz. Ve daha önceden hazırlamış olduğum rendelenmiş kaşarım var. Onları da üzerine biraz gezdirip hazırlıyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Emin olun farklı bir tadı var, güzel bir tadı var. Tek derdiniz akşama ne pişireceğiniz olsun. Afiyet olsun.